Telepati, evrende var olan bir gerçekliktir. Telepatinin olabilmesi için istek, arzu ve sevgiye ihtiyaç vardır. Bazen sevdiğiniz bir insanı rüyanızda görürsünüz ve onu arama gereği duyarsınız. Onu aradığınızda o kişinin yardıma ihtiyacı olduğunu fark edersiniz. Bazen hiçbir sebep yokken sevdiğiniz bir insanın veya çok yakın bir zamanda vefat etmiş yakınınızın sizin isminizi söyleyerek seslendiğini duymuş olabilirsiniz. Bu duyduğunuz ses, o kişinin gerçekte olan konuşma sesiyle birebir aynı sestir. Bu durum o kişilerin sana ihtiyacı olduğunu ya da seni görmek, senin sesini duymak istediğini gösterir. Telepati, duygular, düşünceler ve ruh üçlemesinin aynı anda, aynı hizada olması sayesinde gerçekleşir. O yüzden sadece birkaç dakikalık meditasyon yaparak başlayacağız. Buradan sonrasını kulaklıkla dinlemenizi öneriyorum. Bulunduğunuz ortamın ışıksız bir ortam olması gerekiyor. İstemediğiniz bir durum olduğunda gözlerinizi açarak meditasyondan çıkabilirsiniz. Eğer yapabiliyorsanız yere oturmaya çalışın. Omurganızın ve başınızın dik durmasını sağlayın. Avuç içleriniz yukarıya bakacak şekilde olsun. Gözlerinizle karşıda herhangi bir şeye bakıyormuş gibi konsantre olun. Ve yavaş yavaş üç saniye boyunca nefes alın. Nefesinizi üç saniye kadar tutun. Yavaş yavaş nefesinizi üç saniye boyunca verin. Yavaş yavaş üç saniye boyunca nefes alın. Nefesinizi üç saniye boyunca tutun. Ve yavaş yavaş nefesinizi üç saniye boyunca verin. Şimdi gözlerinizi sıkmadan hafifçe kapatın. Yavaş yavaş nefes almaya devam edin ve yavaş yavaş nefesinizi verin. Yavaş yavaş nefes al. Yavaş yavaş nefesini ver.
Ellerinin ve kollarının rahatladığını ve gevşediğini hissediyorsun. Tüm bedeninin rahatladığını hissediyorsun. Yavaş yavaş nefes al. Yavaş yavaş nefesini ver. Gökyüzünden sağ avuç içine enerjinin aktığını görüyorsun. Bu enerji tüm bedenini dolaşarak sol avucunun içinden çıktığını ve avuçlarının ısındığını hissediyorsun. Yavaş yavaş nefes al, yavaş yavaş nefesini ver. Sadece nefesini hisset. Aldığın nefes ile birlikte sağ avuç içinden içine, bedenine enerjinin aktığını, tüm bedeninde dolaştığını ve sol avuç içinden dışarıya çıktığını hisset. Yavaş yavaş nefes al, yavaş yavaş nefesini ver. Nefesini verirken tüm zihninin boşaldığını hisset. Gözlerin kapalı olduğu halde etrafının aydınlandığını hisset. Artık bedenini hissetmiyorsun. Artık düşüncelerini hissetmiyorsun. Sadece ruhunun var olduğunu, ruhunun her şeyi kapladığını hissediyorsun. Şimdi istediğin, arzuladığın ruh eşinle bir vücut olarak, tek ruh olarak hisset. Şimdi söyleyeceklerimi tekrar et. Ruh eşim, beni bul. Ruh eşim, beni bul. Ruh eşim, beni bul. Ruh eşim, benimle iletişime geç. Ruh eşim, benimle iletişime geç. Ruh eşim, benimle iletişime geç. Ruh eşim, seni fark etmemi sağla. Ruh eşim, seni fark etmemi sağla. Ruh eşim, seni fark etmemi sağla. Ruh eşim, beni fark et. Ruh eşim, beni fark et. Ruh eşim, beni fark et. Ruh eşim, kendini bana göster. Ruh eşim, kendini bana göster. Ruh eşim, kendini bana göster.
Ruh eşim bana ulaş. Ruh eşim bana ulaş. Ruh eşim bana ulaş. Ruh eşim bana gel. Ruh eşim bana gel. Ruh eşim bana gel. Duygularınla, onunla birlikte yapmak istediklerini yap. Elini tuttuğunu, gözlerine baktığını hisset ve yaşa. Kelimeler olmadan ruh eşinle sohbet et. Yüreğinin, kalbinin diliyle sohbet et. Yüreğinden çıkan seslerin onun yüreğine gittiğini, aktığını hisset. Şimdi yavaş yavaş nefes al, yavaş yavaş nefesini ver. Yavaş yavaş nefes al, yavaş yavaş nefesini ver. Bedenini hisset. Yavaşça gülümseyerek ve mutlu olarak gözlerini aç. Asla tereddüt etme, asla merak etme, asla ne zaman, nerede deme. Tamamen akışa bırak ve onunla buluşacağına inan. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.